Kurduğum simdi başka kollarda. Harbi çok sevdiğim sariliyor bak ona. Duman altı bütün hayallerim var ya. Sigara yerine kokun olsun odamda. Çok mu şey istedim, fazla değer mi verdim? Bu sevgi sana fazla mı geldi, çekemedin? Beni böyle perişan halde bırakıp gittin. Şimdi sen kime seni seviyorum dedin? Söylesene sen bana hiç mi değer vermedin? Kurduğumuz hayalleri hiç mi düşünmedin? Yolun düşerse Buca'ya sor beni orada. Desinler sana bulut deplasmanda. Tribün çocuğu takar mı ki kafaya? Maç vakti geliyor, düştü yine yollara. İnanmıyor şimdi sahte yalan aşklara. Her zamanki gibi tek tabanca fırtına. La lay la lay la lay lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay la lay.